Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Pet Story oynuyoruz. Ben zaten sizin için bayağı bir ilerledim. Benim karakterim bunda değil aslında. Bakın şimdi. Allah'ım. Arkadaşlar ben bu oyunda bayağı bir sizin için ilerlemişim. Şimdi baktınız, gördünüz. İlerlemişim. Tek istediğim oyunda kış bölümünün gelmesi. Başka hayalim yok yani. O kadar istiyorum ki çünkü hayvanlar aşırı seviyorum. Ama ben bunu değil, sizin için yorumlar kısmında hemen yazın. Donduruyorum arkadaşlar. Yorumlar kısmında hemen hemen yazın. Ya arkadaşlar şey, yorumlar kısmına istediğiniz petleri de yapacağım. Mesela ilk bir benim pet sayfamı yapayım.
Hulusi teyzenin boynuna bak.
Evet arkadaşlar, size pet sayfamı dolaştırıyorum. Yavaş yavaş yapayım. Üstleri görmediyseniz size göstereceğim. Böyle yorumlar kısmına istediğiniz petleri yazın.
Ben ben
Benim aşırı petim olduğu için
Aslında bacağımın şurasını yapsaydım daha iyi olurdu. Hı?
aranızdan en istediğiniz petlerin hepsini teker teker oyun sonlarını bitire bitire yapacağız arkadaşlar.
Evet. Görüyorum. Ama o da güzeldi ama dik yapmamışsın.
Oyun azıcık da Türkçe.
Şöyle yapmalısın. Zaten dedim ki düz yapıştır.
Şimdi yavaş yavaş
Sana dedim ki yardım et.
Tamam o yetecek mi?
üstlere gidelim.
Ben bacağını yaparsın diye düşündüm. Ne bileyim.
Uzmadan.
Memenden bacağını göremediğini.
Evet. Kolay görmediyseniz bak bu kısımları biraz görmedin. Ben oraya biraz hızlı geçmiştim. Şimdi üstte tekrar dolaştırıyorum. Arkadaşlar yine istediğiniz petlerin hepsini söyleyin.
Ben yatıyorum.
Ben hepsini yapalım.
Abla.
Evet bakın şimdi. Tabletten oynuyorum bu arada. Bilmeyenler varsa ben telefondan oynadığım için bir örümcek oyununu, o yüzden hiç like kalmamış ama olsun. Ben video çeke çeke abone kazanıyorum.
Kanka ne yaptın be? Kanka.
Yani like önemli değil.
<laughs> Kaç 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 kaç.
Like'ınız tamam eksi.
Ama karakterinizi geliştirin.
Kanka uçtu.
Lionel Oran.
Ben şey denemişim.
Ben benim aboneme bakabilirsiniz benim sayfamdan. İzin yok diye bir şey yok ona.
Kafam
Şimdi diyorum.
kafam çıkıyor.
Benim tek kullanabileceğim kedilerden birisi bu.
Ya aa ellerim kafası.
Kedilerim tamam, kurt.
Gel.
Kurt da kedi sayılıyor yani. Öyle sayalım biz.
Bunu ver.
Kaplanlarım da var bir sürü. Hatta sıra sıra saysanız bitmez benim petlerim çok yani.
Kafayı değiştiremem. Kafa değiştiremem. Bunu ver kafamı.
Evet arkadaşlar. Ben böyle ilerleyeceğim. İlk kendi seçtiğim pet buydu arkadaşlar. Siz yorumlar kısmında yazmayı unutmayın.
Kafamı ver. Kaf.
Arkadaşlar şu anda da bakalım. Arkadaşlar siz benden benden şu, mesela şunu bile isteseniz alabilirim ya.
Tamam mı?
Bak şu görüyor musun? Kıpır kıpır amca pet gibi ya, çok güzel petler.
Yok.
Ben bir pet kazandım. Tamam. O pet güzel de diğerine alaka. Ben bir pet kazandım. Size bir hikayemi anlatacağım. Bir pet kazandım. Tamam, iki pet kazandım. Ve bir tanesi tamam güzel. Tamam çok kötü olmamış ama diğeri ne alaka ya? Kedinin zaten onda verilmiş gibi göstermiş, hiç de vermemiş.
Ay kafa.
Çöpçük hayvan. Pet Story.
Kafamı seni bırakmam.
Evet, hayvan alma bölümü.
Kafası
Oyun aşırı kasıyor arkadaşlar.
Tamam.
Şu an ben telefondan oynasaydım da küçük ekran çıkacaktı ve siz beğenmeyecektiniz. O yüzden kasmasına ne demeli? Hiçbir şey demeli değil. Arkadaşlar örümcekten çektiğim videoyu neden like almadı?
Boğuluyorum. Ben
Ama önemli olan like olmasın. Olmasın. Ama olun. Olmazsanız olmayın arkadaşlar. Beğenmediyseniz ben size yorumlar kısmında istediğiniz şeyleri, videoları da çekeceğim. Bu arada ben Pet Story'yi o kadar çok oynadığım için tam bir sürü kez sonunu bitirmiş ve sizden ne olmuş olabilirim.
Üzerimde şu an para değil. Para istemiyorum arkadaşlar. Ben senin için bütün paraları bir videomda toplarım. Çünkü ben bu videomda bütün paraları yapacağım. Bu arada çatı katına çıkmanın yolunu da gösteririm o videoda size. Bilenler için göstermeyeyim ama bilmeyenler için gösteririm. Bu arada çöp kutusunda da şey var. Kaç tane çöp kutusu var? Bir tane. O yüzden kaç tane oluyor? Bir tane ise bakın her yerde dolaşın. Burası aşırı güzel bir yer. Ben ben sadece bir hikayemle hikayemi anlatacağım pardon. Arkadaşlar ben bir gün bir gün tamam kış bölümünün gelmesini bekliyorum. Tamam, kediler köpekler savaşı da vardı. Tamam da kurt olunca biz ne oluyoruz? Daha başka ev hayvan olunca ne savaşı yapıyoruz? Mesela diyelim bir canavara dönüştük. Canavar ve köpekler, kediler mi savaşı yapacağız? O kadar saçma sapandı ki. Arkadaşlar bir kediler köpekler savaşı yap ilan ediyor, tamam. Önemli bir köpek. Sin ve bunu biliyoruz. Önemli bir köpek konuş. Önemli bir köpek bir konuşuyor. Tamam. Ama ama tekrar söylüyorum. Şuraya mı? Arkadaşlar ben nereye sırada alabiliyorum. Ben o kadar çok girdim ki oyunu bilemezsiniz. <clears throat> Oyunun yapımcısını da eklerseniz çok güzel bir pet kazanıyorsunuz. Bu arada ben Pet Story'nin en çok etkilendiğim şey şarkısıydı. Ve oyunun kış bölümünün gelmesini aşırı bekliyorum. Arkadaşlar bu arada bu bölgelerde kış bölümü bekliyorum. Aşırı eve götürebilir miyim? Diyor ya. Oyun tam Türkçeleşmemiş ama ev <coughs> ev kelimesi Türkçeleşmiş. Arkadaşlar <clears throat> bana hep Türk kişiler rastlamıyor. Bileyim bir bileyim bir sürü Türk rastlamıştı ilk bölümümde.
Arkadaşlar ben bu peti sadece kendi siz kendimi kendim biraz oynamak için yapmıştım. Arkadaşlar merak etmeyin, siz yorumlar kısmına yazdığınız pet okuyacağım, yazmazsanız da. Ama güzel bir pet, mesela bu pet isteyenler için onu yapmaya çalışacağım. Onun peti daha gelmemişti. Ama nineyi mutlu edip evinden kaçmayı reddetirsek çok güzel. Evinden kaçmayı, ben onu almanın yolunu sanki biliyorum ama sanki. Arkadaşlar ben burada videoyu bitiriyorum. İkincisini sonra çekeceğim ve videoyu göndermek için kapatıyorum.